Evet arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom gördüğünüz gibi bayat ekmeklerle ilgili olacak. Ben kesinlikle bu gördüğünüz somun diyoruz biz. Bunları atmıyorum. Arttıkça bu ekmekler çok affedersiniz küflenmeden bu şekilde saklıyorum. Bakın bir kapta bu şekilde muhafaza ediyorum. Böyle biriktiriyorum ve kurumasını sağlıyorum. Bakın ne kadar kuru. Size sesi duyuyorsunuz. Çok kuru. Bu şekilde bunlarla neler yapıyorum derseniz bununla da yapılacak çok şeyler var. İlk önce bu şekilde nemlenmeden, tabii nemlenmemesi çok önemli. Bu şekilde çok kuru olması çok önemli. Bakın elimle dahi bölünmüyor. Bunlarla neler yapacağım derseniz birçok şekilde değerlendireceğim. İlk önce şey yapacağım, galeta yapacağım. Galeta unu. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben uzun süre muhafaza ediyorum. Hatta bir sene kadar kullanıyorum. Tabii nemlenmediği sürece uzun süre böyle muhafaza edebiliyorsunuz. Ben bunu et köftelerinde, tavuk şinitsel yaparken kesinlikle ben marketten hazır almıyorum. Evde kendim yapıyorum. Yani hem ekmeklerim değerleniyor, çöpe gitmemiş oluyor. Hem de bu şekilde marketten satın alarak para harcamamış oluyorum. Yapacağımız şey, bakın ne kadar ince. Yapacağım şey, ilk önce robotu kurutuyorum. Ardından robota sığması için mutfak robotuna biraz doğruyorum, küçültüyorum. Bakın ne kadar sert. Ardından bu şekle gelinceye kadar robotta bunu eziyorum. Ayrıca o bitmedi. O yapacağımız birinci şey. İkinci şey ise bu şekilde kuruttuğumuz ekmeklerimizi daha sonra ıslatıyorum. Pizza hamurunda kullanıyorum. Islandıktan sonra çok yumuşuyor. Pizza hamuruna katıyorum. Ayrıca bu şekilde keklerinize, böreklerinize de katabilirsiniz. Ayrıca o da bitmedi. Bir şekilde daha değerlendiriyorum. O da yaptığım içli köftelerde, yapmalarda bu şekilde değerlendiriyorum. Evet, şimdi bunu küçük küçük doğradıktan sonra şimdi ezeceğim robotumda. Çok uzun sürmüyor. Bakın parçalanıyor. Ama lütfen dikkat edin. Ev ekmeklerinizde küflenmiş olmasın. Böyle elinizle de bölebilirsiniz. Yani kesinlikle ekmeklerinizi atmayın. Lütfen ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirin. Evet, başlıyorum. Çalıştırıyorum makinemizi.
Evet, birkaç saniye, yaklaşık bir 10 saniye içinde çok güzel oldu. Ufacık oldu. Bu şekilde ağzı kapalı bir kavanozda, cam kavanozda yaklaşık ben bir yıl kadar muhafaza ediyorum. Tabii yaz aylarında çok sıcaklarda buzdolabında da saklayabilirsiniz. Evet, şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz ekmeği, kurutulmuş ekmeği robottan geçirdim. Bakın bu şekilde oldu. Gayet ufak ve inceler. Çok güzel oldular. Ağzını sıkıca kapalı kapattığım sürece uzun süre böyle muhafaza edebilirim. Bunu görmüş olduğunuz ekmek içini et köftesinde özellikle dağılmamasını engelliyor. Çok güzel oluyor. Ayrıca tavuk şinitselin dışında kullanıyorum ben yumurtayı batırdıktan sonra. Çok güzel oluyor. Marketten almıyorum. Kesinlikle evde kendim bu şekilde robottan geçirip hazırlıyorum. Bunun tek püf noktası iyi kurutulması lazım. Nemli ortamlarda kesinlikle olmaz. Bu küflenir. Nemlenmeden mutlaka kurutulmuş ekmeği çekmeniz ve bu şekilde saklamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, tavsiye ediyorum kesinlikle bu şekilde ekmeklerinizi lütfen çöpe atmayın. Siz de değerlendirin, tasarruf edin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.